Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. İslam ve Osmanlı tıbbına dair ikinci bölümde, ikinci videomuzda İslam ve Osmanlı tıbbının dayandığı temel esasları açıklamak istiyorum. Daha önce de söylemiştik birinci videoda. İslam ve Osmanlı tıbbı kavramını kullanmamız İslam ve Osmanlı tıbbının aynı temel esaslara dayanmasından dolayıdır. Yani İslam tıbbının herhangi bir kitabını aldığımızda elimize veya Osmanlı'da yazılmış herhangi bir tıpla ilgili kitabı elimize aldığımızda bunun aynı minvalde devam ettiğini teorik olarak başlarken biliyorsunuz daha önce söyledik. Bunlar hıltlar teorisine dayanıyorlar. Hıltlar teorisi nedir? Dünyada yani maddenin yaratıldığı ilk unsurlar var. Bunlar ateş, hava, su ve toprak. Bunlar temel unsurlar. Dünyadaki her şey, bitkiler, madenler, başka ne aklınıza ne geliyorsa bunların hepsi bu ilk unsurlardan yaratılmış. İnsanda da bu ilk unsurların karşılıkları var. Mesela toprak karşılığı olarak sevda hıltını gösteriyorlar. Ateşin karşılığı olarak ise safra hıltını gösteriyorlar. Suyun karşılığı olarak balgam yani rutubet hıltını gösteriyorlar. Havanın karşılığı olarak da kan karşılığını gösteriyorlar. Şimdi bunlar insan vücudunda ne işe yarıyor? Yani bu hıltlar dediğimiz şey ne iş görüyor? Şimdi biz gıdalarla besleniyoruz. Gıdalarla besleniyoruz. İçecekler alıyoruz. Bunların işte vücudumuzda hazmolunduktan sonra, midede hazmolduktan sonra faydalı yerlerini vücut alıyor, dönüştürüyor. Mesela sevda hıltına dönüştürüyor. Sevda hıltı ne demek? Sevda dediğimiz şey Arapçada siyahlık, yani esved sevda oradan geliyor. Siyahlık anlamında. Bu siyah maddenin toplandığı bir yer var. Bu nerede toplanıyor? Dalakta toplanıyor.
Bazıları da safra hıltına dönüşüyor. Bizim öt kesesi dediğimiz şeyde toplanıyor. Rutubetler, balgam akciğerlerde ama gene merkez olarak beyinde toplanıyor. Şimdi bu hıltlar kendi hallerindeyken, yani kendi hallerinde derken vücuda zarar vermiyorken, olması gerektiği kadarıyla vücuttayken bizim bütün bu bağışıklık sistemi dediğimiz şey güzel bir şekilde işliyor. Ama bunlar fazlalaştığında veya azaldığında bazı hastalıklar doğuyor. Mesela bunlar kendi hallerinde vücudumuza destek veriyor. Mesela sevda hıltı olması gerektiği kadar vücutta olduğu zaman bizi güçlendiriyor. Yani bizim bu güç, üzerimizdeki güç, kuvvet, sevda hıltından geliyor. Safra hıltı da genelde mesela yemeklerin hazmolunmasına yardımcı oluyor. İnsan vücudunun sıcak, yani olması gerektiği kadar sıcak olmasını sağlıyor. Balgam, rutubet dediğimiz şey de vücudumuzdaki nem oranının dengeli bir şekilde kalmasını sağlıyor. Bunlar neden dengeli olması gerekiyor? Çünkü bunlar dengeden çıktı mı her biri bizim üzerimizde farklı hastalıklar doğuruyor. O yüzden bunun temel olarak buna çok önem veriyor eski tıp. Çünkü bütün tıp sistemi, eski kadim tıp dediğimiz, geleneksel tıp dediğimiz, Osmanlı tıbbı dediğimiz, İslam tıbbı dediğimiz bütün tıp bunun üzerine dayanıyor. Mesela nasıl hastalıklar doğuruyor? Yani örnek olarak diyorum. %20 sevda hıltı olması gerekiyorken vücudumuzda %40 olursa bu sevda hıltı, o fazlalık olan kısım gidiyor mesela organlarımıza yerleşiyor. Olmaması gereken yerlere gidiyor ve hastalıklar üretiyor. Mesela sevda hıltının ürettiği en meşhur hastalıklardan, yani en meşhur derken bizi korkutan, herkesin korktuğu hastalıklardan birisi mesela kanser. Kanser hastalığını eski tabipler sevda hıltının vücutta olması gerektiğinden fazla olmasına dayandırıyorlar. Ama bu sevda hıltı bir de çürüyor. Çürüdükten sonra kansere dönüşüyor.
Yani onların açıklamaları böyle ve bunların daha detaylı bilgileri var. Bizim burada verdiğimiz bilgiler ana bilgi, böyle yüzeysel, herkesin anlamasını istediğimiz şeyler. Daha detaylı bilgiler için büyük kitaplara müracaat edeceksiniz eğer bu konuya ilgiliyseniz. Mesela Sevda Hıltı'nın <clears throat> yaptığı hastalıklardan bir tanesi basur. O yüzden mesela basur kanı, basurdan dolayı kan gelenler kendileri görüyorlardır. Bu kan biraz böyle siyahlığa meyillidir. Normal kırmızı kan değil de biraz daha siyahlaşmış bir kan. Bunun dışında mesela melankoli yapıyor vücudumuzda. Daha doğrusu şöyle söyleyelim. Vücudumuzdaki hastalıkların, özellikle zor hastalıkların çoğu işte bu sevda hıltından kaynaklanıyor. O yüzden sevda hıltına ve bunun vücuttan atılmasına dair çok şeyler söylenmiş. Safra hıltı ne yapıyor? Çok olursa mesela gözümüzde kızarıklık yapıyor. Hararetimiz olması gerekenden fazla oluyor. Ondan sonra mesela kanamalar falan oluyor vücutta. Bunlar safra hıltının fazlalaştığının alametleri. Bu hıltların <clears throat> hepsinin kitaplarda işte ilaçlarla fazlalaştığında nasıl atılacağını yazmışlar. Dediğimiz gibi bütün tıp sistemi bunun üzerine dayanıyor. Sevda, safra, balgam. Sevda dediğimiz siyah demek. Safra dediğimiz sarı demek. Balgam dediğimiz zaten beyinde oluyor bu. Beyaz. O yüzden bu tıp sisteminin dayandığı temel konu bu. Yani bizim bütüncül tıp dediğimiz kadim tıp zaten o yüzden bütüncül diyorlar. Vücuda bütüncül olarak hıltlar üzerinden bakıyorlar. Yani mesela senin midende ne hastalığı var, beyninde ne hastalığı var diye bakmıyor. Bu vücutta hangi hılt daha fazlalaşmış ona bakıyor. O fazlalaşan hıltı da vücuttan atmak için ilaçlar veriyorlar. Bunların bazıları müfret ilaçlar denilen ilaçlar. Mesela müfret ilaçlar nedir?
Tek başına kullanılan şeyler. Mesela papatya onlara göre müfret bir ilaç. Kekik müfret bir ilaç. Ondan sonra keten tohumu müfret bir ilaç. İşte yediğimiz yiyecekler elma, armut, ayva, ondan sonra kuru yemişler. Bunların hepsi kadim tıpta müfret ilaçlar kategorisine giriyor. Bir de mürekkep ilaçlar var. Mürekkep ilaçlar dediğimiz şeyler mesela macunlar var. Şu anda da bazılarını yapıyorlar bunların eski tıp kitaplarındaki bilgilere göre. İşte bu macunlar da işte o vücuttaki hıltları bir taraftan atmak ama bir taraftan da atarken diğer hıltlara zarar vermemek, fazlasını çıkarmamak veya işte safra hıltını çıkaracağım diye verirken sevda hıltını çoğaltmamak için birbirlerini dengeleyen müfret ilaçlarla yeni şeyler üretmişler. Yani bazen şöyle oluyor. Bu sevda, safra, balgam hıltı bazen de birleşerek hastalık doğuruyor. Mesela sevda ile safra birleşebiliyor. Balgamla sevda birleşebiliyor. Onun için böyle birbirleriyle etkileşim olacak, birbirlerinin zararlı taraflarını yok edecek müfret ilaçlarla karıştırarak yeni ilaçlar ortaya koymuşlar. Bunların örneklerini ileride inşallah detaylı bir şekilde anlatacağız. Allah'a emanet olun.